Saygıdeğer meclis başkanları, değerli milletvekilleri, değerli katılımcılar, Türk Devletleri Parlamenterler Asamblesi Genel Kurulu vesilesiyle bir araya geldiğimiz Asamble Konseyi toplantımızda sizleri en kalbi, en kardeşçe duygularla, muhabbetle selamlıyorum. Aile Meclisimizin 14. Genel Kurulu vesilesiyle de burada Astana'da bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu genel kuruldaki başarılı organizasyonları ve misafirperverlikleri için başta Kazakistan Milli Meclisi'nin değerli başkanı Yerlan Koşanov kardeşim olmak üzere bütün dostlarımıza en içten teşekkürlerimi ifade ediyorum. Devraldıkları dönem başkanlıkları sebebiyle kendilerini tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki dönem bir yıl boyunca üstün bir liderlikle TÜRKPA'nın daha da ileriye gitmesine vesile olacaklarına yürekten inanıyorum. Bu vesileyle Türk dünyasının tecrübeli parlamenter liderlerinden Sayın Sahibe Gafarova hanımefendiye de geçtiğimiz dönem yapmış oldukları liderlik dolayısıyla TÜRKPA'nın gelişmesine sunmuş oldukları büyük katkı dolayısıyla yürekten teşekkürü bir borç biliyorum. Değerli dostlarım, dünyayı saran büyük altüst oluşlar, kırılmalar ve çetin sınamalarla karşı karşıyayız. Çift kutuplu dünya sistemi çoktan tarihe karıştı. Tek kutuplu dünya düzeni de tüm iddialarına rağmen artık geçersiz kaldığını ve uzun ömürlü olamayacağını ortaya koydu. Günümüze damgasını vuran ise çok kutupluluk ve çok merkezli bir küresel düzen arayışıdır. Ülkelerimiz arasındaki işbirliği ve dayanışmayı bu arayışlar hem daha önemli hale hem de stratejik hale getirmektedir. Müşterek coğrafyamızı çevreleyen tehdit ve çatışmalar kadar ortak bir gelecek inşa etmenin de imkan ve fırsatlarının önümüzde durduğunu görüyoruz. Türlü sebeplerle duraklayan veya yavaşlayan ya da yavaşlatılan uygarlık yürüyüşümüzü canlandırmak istiyorsak, geniş aile fertlerimizin hiçbirisini geride bırakmadan hep beraber ortak hedeflere doğru yürümek mecburiyetindeyiz. Esasında Orta Asya'dan Avrupa'nın içlerine kadar yaklaşık 300 milyonluk bir nüfusa sahip olan Türk dünyasının artık bağımsızlıklarını kazanarak ayağa kalkmış olması ve aralarındaki işbirliği imkanlarını artıracak olmaları çok kültürlü, çok merkezli dünya sisteminin kuruluşunda önümüze serilen fevkalade önemli stratejik bir avantajdır. Bu nedenle çalışmalarımızı bütün Türk dünyasının bütün fertlerini, bütün kardeşlerimizi, bütün kardeş halkları işin içerisine çekerek daha büyük bir kapsayıcılıkla sürdürmeyi ana hedef olarak almamızın çok doğru olacağı kanaatindeyim. Bu çerçevede Özbekistan ve Türkmenistan'ın da en kısa süre içerisinde TÜRKPA'ya üyeliklerini canı yürekten istediğimizi bir kez daha ifade etmek isterim.
Gözlemci üyelerimiz Macaristan ve Türk dünyasının ayrılmaz parçası olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de faaliyetlerimize aktif katılımı bizim birliğimize güç katacaktır. Kıymetli mevkidaşlarım, TÜRKPA, Türk devletlerinin işbirliği yapılarını arasındaki özel bir konuma sahiptir. Aile meclisimiz halen büyük ve önemli bir gelişim evresindedir. Müşterek ve çaba ve katkılarımızla kurumsal kapasitemizi güçlendirmeye, faaliyetlerimizi çeşitlendirmeye ve parlamenter işbirliğimizi derinleştirmeye devam etmek durumundayız. TÜRKPA'nın emsalleri arasında temayüz etmesine vesile olan model kanun çalışmalarımız, ulusal parlamentolarımızı dilde, işte ve fikirde birbirine yakınlaştırmakla kalmıyor, aynı zamanda emsal kuruluşlara örnek ve ilham kaynağı oluyor. TÜRKPA'nın emsallerine ilham kaynağı olduğu çalışmalar yanında emsallerinden örnek ve ilham alacağı iyi uygulama örneklerinin de bulunduğunu ifade etmek isterim. Örneğin Avrupa parlamentoları arasında bilgi ve tecrübe değişimine imkan sağlayan Avrupa Parlamento Araştırmaları ve Dokümantasyon Merkezi, parlamentolar arası işbirliğinin etkili araçlarından birisi haline gelmiştir. Benzer bir bilgi paylaşım ve etkileşim ağını TÜRKPA çatısı altında işler hale getirmeyi ve bu doğrultuda başlatılan çalışmaları bir sonuca ulaştırmayı ciddiyetle ele almalıyız. Kıymetli kardeşlerim, bu genel kurulla birlikte dönem başkanlığı Azerbaycan'dan Kazakistan'a geçerken genel sekreterlik görevi de Türkiye'den Azerbaycan'a devrolunacaktır. Aile meclisimizde aldığımız kararların hayata geçmesi ve müşterek meclisimizin bütün organlarıyla işlevini bir hakkın yerine getirebilmesi, idari teşkilatın etkin ve verimli çalışmasıyla yakından ilgilidir. Henüz 17 yaşını doldurmuş genç bir delikanlı olan TÜRKPA'nın olgunluk çağını yakalaması, kurumsal yapısını güçlendirme istikametindeki çabaların sürekliliğini zorunlu kılmaktadır. Sayın Genel Sekreter Süreyya Er'e bugüne kadar yapmış olduğu hayırlı çalışmalar için teşekkür ediyorum. Bu bayrak yarışında görevi devralmaya hazırlanan Azerbaycan Milli Meclisi'nin adayı Ramil Bey'i de şimdiden tebrik ediyor. Üstleneceği bu önemli görevde kendisine başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Bugün konsey ve genel kurulda alacağımız kararların hayırlı olmasını, TÜRKPA çatısı altındaki işbirliğimizi ilerletecek hayırlı sonuçlar doğurmasını temenni ediyorum. TÜRKPA çatısı altında bölgemizde ve dünyada barışın hükümferma olması için çalışmaya devam edeceğiz. Türk yurtlarının her köşesinde barış, düzen, adalet ve kalkınma amaçlarına ulaşmak için durmadan ve yılmadan çalışacağız.
Bu duygularla hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum, saygıyla selamlıyorum. Ev sahibimiz Kazakistan Milli Meclisi'ne ve değerli başkanı Sayın Yerlan Kaşanov kardeşime bir kez daha bu güzel organizasyon dolayısıyla teşekkür ediyor. Önümüzdeki yıl sürdüreceği görevi için üstün başarılar diliyorum.